Arkadaşlar, bugün sizlere YouTube kanalı nasıl kurulur onu göstereceğim. Şimdi YouTube'ya giriyoruz. Arkadaşlar, aslında sizin YouTube kanalınız var. Ben kurmadım diyenler olursa gerçekte sizin YouTube kanalınız var. Video yayınlayabilirsiniz oradan. Bakın, benim YouTube kanalım vardı. Ben burada geldim. Hesap, ben burada geldim. İsim değiştirmek için aradım aradım, çok aradım. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar değil, yanlış. Yanlış. Şimdi buradan ayarlara girelim. Kanalı giriyorsunuz. Sizin aslında var, hiç video yapmıyor. Şimdi bakın, burada at var. Burada at var. O ada girerek oradan isminizi değiştirebilirsiniz. Video nasıl yayınlanıyor onu size göstereyim. Onu size göstereyim. Şimdi buradan neydi? Buraya giriyoruz. Video şeklinde var. Tipim pek kalp. Bunların hiçbirini ben yüklemedim arkadaşlar. Ben yüklemeden kendileri yüklendi. Buradan sizin videolarınız vardı. Bir video buraya tıklıyorsunuz. Şimdi ben saçma sapan bir şeyde buradan çekiyorsunuz. Ona lan. Arkadaşlar, oradan çekiyorsunuz. Sonra geliyoruz. Orada bir şeyler çıkıyor. Orada isim takıyorsunuz. Çektiğiniz şeyi. İsmine girin, yazmak istiyorsanız girin. Orada size göstereyim. Arkadaşlar, YouTube kanalı da böyle. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atın.